Kocaeli Büyükşehir Belediyesi meslek ve sanat eğitim kursları eğitimlerin yanı sıra sosyal sorumluluk projelerine de önem veriyor. Kurulduğu günden itibaren birbirinden önemli sosyal projelere imza atan KOMEK, Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'un çocuklar için başlattığı önem projesine destek vererek çocuklara unutulmayacak bir gün yaşattı.
Hiç. Heh. Bıraktın mı öbürünü? Bak bir dakika bırak. Bak.
İlk kez mutfağa giren çocuklar önce kendilerine pasta yaptı. Daha sonra tarihi Hereke halısı dokumacılığının yapıldığı sınıfı ziyaret eden çocuklar burada ilk kez bir halının ilmek ilmek dokunuşuna tanıklık etti.